Millet, biz bugün Bermuda üçgenindeyiz.
Dünyanın çok ama çok gizemli yeri millet.
Ama biz tatile geldik millet.
Ve bugün harika zaman geçireceğiz. Dalış yapacağız, dinleneceğiz. Genel olarak istediğimiz her şeyi yapacağız.
Çok güzel, o zaman neyi bekliyoruz? Hadi yüzmeye gidelim.
Haydi gidelim gidelim.
Hadi.
Later.
Millet, ben ilk önce bununla yüzmeye gideceğim.
Hayır, ben gitmeyeceğim, burada dinleneceğim. Oh.
Stas, ben düşünüyorum ki yalnız gitmek kötü fikir. Biz Bermuda üçgenindeyiz kardeşim.
Bla bla Dimon. Bunların hepsi hikaye. Yok Bermuda üçgeni çok tehlikeliymiş falan. Bunlar doğru değil. Adios amigos. <laughs> Rafario, Rafario bak. Oy. Bu ne? Aman tanrım.
Ah. Millet, Stas nerede?
O orada yüzüyor.
Okey, onu hiçbir yerde görmüyorum.
Ne demek istiyorsun?
Stas, neredesin?
Stas!
Beyler beyler endişelenmeyin. Stas Apple Watch saatini takmıştı.
Peki bu ne anlama geliyor?
Bu Stas'ın nerede olduğunu online olarak görebileceğimiz anlamına geliyor.
Oo, ben buldum beyler. Benim bir arkadaşım var. O bir asker. O kaptan. Onu arayıp gemiyle yelken açması için anlaşabiliriz. Nasıl fikir beyler?
Evet, çok iyi fikir.
Selam Rafario, nasılsın?
Yardımına ihtiyacım var. Bermuda üçgeninin merkezine gitmemiz gerekiyor.
Hayır, bu çok tehlikeli.
Sorun değil. Sana istediğin kadar para veririm.
Oo, o zaman olur. Olur olur hadi.
Tamam millet, anlaştık. Şimdi limana gideceğiz.
Hadi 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 hadi.
Hadi.
Twenty minutes later.
Millet, tekne nerede?
Şimdi buluruz.
Nerede o?
Endişelenme. Asla endişelenme. Hiçbir zaman endişelenme. Oo, arkadaşım burada millet.
Sonunda bulduk.
Evet.
Selam Rafario, how are you?
<laughs> Hi hi, I am good, I am good. Bu benim arkadaşım millet. Millet tanışın.
Tekneme hoş geldiniz. Lütfen buyurun geçin içeriye. Teşekkürler,
Onu
Teşekkürler.
teşekkürler. Gidelim hadi.
kurtarmaya gidiyoruz.
Hadi. Oho millet, ne güzel bir gemi.
Oo, ve çok büyük millet. Pekala kaptan, vakit kaybetmeyelim. Stas işte şimdi burada. Tabii ki gidiyoruz.
Millet, şimdi Bermuda üçgenine gidiyoruz. Bu yüzden şans bizimle olması için beğenmek tuşuna basın ve abone olun.
Gidiyoruz.
Two hours later.
Biz o yere geldik bakın.
Peki Stas nerede?
Arkadaşlar kendimi kötü hissediyorum. Uh, uh. Aa, Stas, Stas orada. Millet, Stas orada. Buraya gelin, buraya gelin. Stas orada, bakın.
Aa, ne?
Aa, Stas orada.
Stas!
Stas buraya yüz.
Stas! Stas!
Oh.
Buraya Stas!
Oh. Oh, millet, millet. Oh, yüzüyorum, yüzüyorum. Ah, ah. Eh, millet, millet. Ah, ah.
Stas.
Stas!
Hadi.
Stas!
Stas.
Hadi hadi.
Stas, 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 Stas.
Hadi gel buraya Stas,
Hadi.
Hadi hadi
buraya.
Hadi
Bize
hadi buraya yüz.
yüz.
doğru.
Hadi.
Hadi hadi
Millet,
Az
hadi hadi.
millet.
kaldı.
Aa, hayır.
Evet. Böyle elini ver,
Hadi hadi hadi. Yüz yüz hadi.
Baba.
elini ver, elini ver
Ah,
Tamam bizimlesin.
böyle.
ah,
Aa, biraz daha.
Hadi Stas, hadi Stas, hadi ayağa kalk,
ah,
Ah,
Hadi.
ayağa kalk.
ah,
oh.
Stas. Haydi, haydi, kalk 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 kalk.
Hadi hadi Stas kalk.
ah, ah.
Ah, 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 ah.
Millet, az önce ne gördüğüme inanamazsınız.
Ne gördün orada Stas?
Paranormal bir şey oldu. Aniden bir şey beni denizin altına çekti. Sonra bir yerde uyandım ve hayalet gördüm.
Sen ne söylüyorsun?
Ne diyorsun sen? Delirdin sen. Hayalet diye bir şey yok. Bence güneş kafana çarptı.
Ama ben size doğruyu söylüyorum.
Ah.
E, o çıldırmış. Yüzde yüz kesin.
Odis hadi gidelim buradan. Bunların hepsi delirmiş ya.
Evet.
Her neyse Rafario, bu büyük yatı nereden buldun?
Çünkü arkadaşım burada, o bir kaptan. Yat onun.
Beni kurtarmaya mı geldiniz?
Evet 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 evet, bu önemli değil. Bugün bütün gece burada kalıp Bermuda üçgeninde hayalet var mı ona bakalım.
Harika harika çözüm.
Ben varım dostum. <laughs> Hadi gidelim.
Hehehe.
Ah, Dimon, dalış yapmak ister misin?
Odis hayır ben yapamam. Kendimi biraz kötü hissediyorum.
Tamam tamam.
Uh.
Ben yalnız gideceğim.
Evet tabii git. Uh.
Millet, şimdi dünyadaki en iyi dalış olacak. Aa! Vay be millet, bu harika bir atlayıştı.
O, Odis dalmaya gitti Stas. Hadi biz de dalmaya gidelim.
Sen dalmaya git. Oo, bu ne? Rafario sen git atla. Benim başka bir fikrim var. Millet bakın babaştası.
Ve siz millet yorumlara en iyi dalışı yapanı yazın. Tabii ki de Rafario. Sadece G L Army. Oo. Yeah. Sadece G L Army, onu biliyorsunuz. Yeah. Şimdi müsabaka yapacağız. Kim daha iyi dalıyor, tamam mı?
Evet, harika.
<laughs> Evet ben hazırım.
Sen ilk atla çünkü büyüksün.
Hadi beraber beraber birlikte senkronize ve kimin daha iyi olduğunu yorumlara.
Bir, iki, üç.
bir, iki, üç, hop.
Aa!
Ben daha iyi atladım.
Hayır, ben iyiydim.
Hadi be, deli misin?
Ben ilk atladım. Sadece G L Army.
Hayır, hayır.
Şimdi Seybob'u alıp onunla yüzeceğim. Harika. Hey hey hey. Harika harika. Hadi millet. Oy!
Arkadaşlar biraz uzanacağım çünkü kendimi iyi hissetmiyorum. Arkadaşlar bir fikrim var. Ben balık tutacağım. Çünkü balık tutmak beni oyalayacak ve daha iyi hissedeceğimi biliyorum. Hadi. Harika arkadaşlar. Şimdi çok iyi balıkları tutacağım. Heh. Ah, balık tutmak çok iyi ya. Ah.
Millet, ben şimdi yüzeceğim. Oo. Oo, mükemmel. Tek kelimeyle harika millet. Harika. <laughs> Evet.
Hey hey hey. Aklıma bir fikir geldi.
Arkadaşlar ne zamandır buradayım ama hiçbir balık tutmadım. Bu ne ya? Ayıptır ya. Olmaz öyle.
Aa. Oh.
Oh, bir şeyler yakaladım. Yakaladım. Hadi hadi. Yakaladım arkadaşlar. İnanamıyorum. Aa.
Ah, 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 ah. Bu ne? Bu ne? Bir şey yanlış gidiyor. Ah, ah.
Hadi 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 hızlı. Var var bir şeyler var. Hadi hadi.
Ah, ah.
Hadi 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 hadi. Tüh be. Bu ne ya? Ne bu? Arkadaşlar bu kimin mayosu? Bakın Rafario'nun olmalı. Balık tutmak istedim. Rafario'nun mayosunu değil ya. Rafario.
Millet, ben ne yapmalıyım? Sanki mayosuz gibiyim. Ha.
Özür dilerim Rafario, özür dilerim. Al bunu geri. Al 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 al. Yakala yakala.
Dimon gel buraya. Ne yaptın sen? Sen aptalsın. Bu şaka değil, anladın mı? Bu çok tehlikeli mayosuz denizde olmak. Utanmıyor musun sen? Yazıklar olsun. Al sana. Al sana.
Ya arkadaşlar bunu dinlemek istemiyorum ya. Ben kötü bir balıkçıyım. En iyisi başka şeylerle uğraşmaya gideyim.
Ha, millet bu Rafario için bir şakaydı. Dimon beni dinledi. <laughs> Hadi sence nasıl, beğendin mi şakayı?
<laughs> Bak o çok iyiydi. Hayal dünya bayağı iyi.
Ben çok zekiyim bazen.
<laughs> Ama bazen değil.
<laughs> Rafario!
Ah, ah, ah. Yeterli bugünlük çocuklar, yeterli.
Rafario! Seni mayosuz gördüm.
Bu şaka değil.
<laughs>
Anlaman gerekir. Bu şaka değil. Hiç komik değil.
<laughs> Evet, en iyi şakaydı, en iyi.
Bu çok komikti değil mi Hadise? <laughs>
A few moments later.
Şimdi kaptan dümende. Ben de kullanmak istiyorum ama gidip izin isteyeceğim.
Ne? Sen onu kullanmak için daha küçüksün Odisey.
Oo.
Yine de yapamazsın. Ha.
Hayır hayır, istediğiniz kadar dalga geçebilirsiniz.
<laughs>
Umurumda değil. Hadi gidin be.
Ah, ah.
Hadi git, git.
Gidip soracağım işte. Merhaba, ben de kullanabilir miyim?
Tabii ki sorun değil, kullan.
Çok teşekkürler. <laughs> Harika, artık kaptan benim. Kaptan olduğuma göre o halde yatta istediğimi yapabilirim. Ve şimdi bu düğmelere basıp ne olduğunu göreyim.
Arkadaşlar ben güzel bir prank düşündüm. Şimdi bakın. Telefona bir uygulama indirdim. Bu uygulama sesi değiştiriyor. Burada bir telsizim var. Ve şimdi arkadaşları korkutacağım. Sanki bir hayalet gibiyim. Ama başlamadan önce geminin motorunu kapatmam lazım. Hadi gelin. Takip edin. Şimdi arkadaşlar düğmeye basıyorum.
Oo, aman tanrım, çok iyi. Oo, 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 hop, hop, hop. Oo, ah, ne oluyor? Ne bozuldu? Ne?
<laughs>
Ben Bermuda Üçgeni hayaleti. Siz hala dersinizi almadınız mı? Stas'ı korkuttuğum az mı oldu size?
İnanmıyorum, o benim için geldi. Size söyledim, doğru söyledim. Oo millet.
Rafario, Rafario, korkuyorum.
Ah, ah, ah.
Ha?
Korkma oğlum, korkma oğlum.
Bu bir pranktı arkadaşlar. <laughs>
Nasıl halen şaka? Bu ne şakası Dimon?
Deli misin? Bu şaka değil. Bir daha böyle yapma.
Dimon, böyle şakalar şaka değil. Burası garip korkunç olayların olduğu yer. Sen iyi misin?
Tamam Rafario, affedin arkadaşlar. Ben gülmeniz için yaptım bunu. Hadi ama arkadaşlar.
Sadece sen güldün. Bizim için komik değildi.
Later.
İyi akşamlar. Yine de ben. Siren düğmesini bana gösterebilir misiniz?
E işte burada.
Teşekkürler. <laughs> İzleyin millet. Onlara şimdi nasıl bir şaka yapacağım.
Aa, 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 aa. Ne oldu?
<laughs>
Bunu Odis yaptı, bakın.
Sen aptal mısın Odisey? Aptal mısın?
One hour later.
Aa, millet ben acıktım. Yemek yemeye gitmek istiyorum.
Gerçekçesi Rafario, ben de çok acıktım kardeşim.
O zaman hadi mutfağa gidelim.
Neyi bekliyoruz, hadi. Gidelim.
Hadi.
Gel gidelim hadi hadi.
Aha.
Ah hadi.
Ah. O klas burası.
Merhaba şef.
Merhaba.
İyi akşamlar. Oo, sizin burada çok güzel mutfağınız var. Yemek ve bir şeyler hazırlayabilir misiniz?
Evet evet,
Aynen
O evet
yemek
aynen aynen.
evet.
istiyoruz.
Bu masaya geçebilirsiniz ve ben birazdan size getiriyorum.
Aha,
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
evet
Evet.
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 Teşekkür ederim.
Aha.
Oo, ne kadar çılgın adamlar.
Oo.
Wow, harika.
Oo.
Bize afiyet olsun millet.
Evet.
Olsun olsun.
Evet.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım. Afiyet olsun beyler.
Oo beyler ne hayat ama.
Uah.
Ah, deme ya.
Evet, karnımız patlayacak.
Artık bir şey yapamam. Hadi salona oturmaya gidelim.
Evet gidelim gidelim.
Gidelim.
Hadi gidelim.
Ah.
Ah.
Millet hadi biraz televizyona bakalım ve dinlenelim.
Bravo Stas, sen çok zekisin.
Aynen.
Evet.
Uah.
Stas kardeşim doğruyu söyle. Sen bizi neden hayalet gördüm diye kandırdın?
Ben kandırmadım gerçekten, ben onu gördüm, tam önümdeydi.
Pekala Stas, yeter bu kadar saçmaladın.
Arkadaşlar, arkadaşlar bunu görmelisiniz. Ne, ne, ne
Niye?
Ne?
Niye?
oldu?
Ne? Ne oldu?
Ne oldu arkadaşım?
Hadi çabuk benimle gelin.
Oo.
Ah, ah,
Gidelim gidelim gidelim.
Oh, ne oldu?
ah.
Hadi.
Ah.
Hadi. Bakın bakın oraya bakın. Oo!
Burada niye kaybettiniz? Burası benim suyum. Şimdi terk edin burayı. Şimdi.
Aa, aa, millet bu hayalet geminin hayaleti. Kaptan motoru çalıştır ve gidelim.
Hadi hadi. Evet.
Herkes kameralarına hemen.
Koş.
Herkes saklansın.
Saklan. Aa, nerede onlar? Nerede nerede? Aa!
Ben hiçbir şeyden korkmuyorum. Hayat neredesin?
Hayaletlerden çok korkuyorum.
The next day.
Evet, neredeyiz? Sonunda geldik. Stas, Dimonodis, gelin buraya.
Millet gidelim. Rafario ne istiyor bakalım hadi.
Gidelim.
Rafario ne oldu?
Millet limana geldik. Birazdan çıkacağız.
Harika.
Evet, gidelim.
Harika, çıkalım çıkalım hadi.
Evet evet gidelim.
Twenty minutes later.
<laughs> Millet bu ana kadar yaşadığım en iyi maceraydı.
Birçok macera oldu.
Harika zaman geçirdik arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çok korkunçtu.
Aman tanrım, çok yakışıklıyım. Aman tanrım. Çalıyor mu? Bakalım kim var orada? Kim oradaki? Ne? Nedir bu? Merak ediyorum, bir hediye mi? Aslında ne olabilir ki? Bir şey sipariş ettiğimi hatırlamıyorum. Acaba bir oyuncak mı? Ne? Bu bir şaka mı yoksa sürpriz mi? Haydi önce Dimon'un voodoo bebeğini açalım. Arkadaşlar o garip bir şey ve elini oynattığımda gerçekte elin hareket ettiğini düşünüyorum. Yani onlar voodoo bebekleri. Dimon'un bebeğini açıp nasıl çalıştığını göreceğiz ve benimkini de Dimon'un bulamayacağı bir yere saklayacağız. Haydi hep beraber önce Dimon'un voodoo bebeğini açalım.
O garip bir şey ve elini oynattığımda gerçekte elin hareket edeceğini düşünüyorum.
Ne? Elim neden kendi kendine yukarı kalkıyor?
Eğer böyle vurursam bum.
Oha! Oo, bu ne? Ne oldu?
Arkadaşlar o kendine vurdu. Bebeğimi saklasam iyi olur. Çünkü Dimon'a yaptıklarımdan sonra sinirlenip intikam almak isteyebilir. Buraya saklayalım. Dikkatlice. Gidip Dimon'un orada ne yaptığını görelim.
Hadi hadi saldırın arkadaşlar, kazanalım.
Dimon, Dimon.
Ne ne?
Bilgisayarında biraz oyun oynayabilir miyim?
Püh Stas, oynuyorum görmüyor musun? Git buradan.
Yuh be Dimon, bilgisayarında oynamama izin vermiyorsun kanka. Ciddi misin?
Evet Stas, bu benim bilgisayarım. Ne istersem onu yaparım. Git kendine yenisini al.
Dimon, bilgisayarım varken sen istediğinde her zaman sana verdim. Çünkü seni seviyordum. Benim kardeşimdin. Alçak.
O Stas, beni rahat bırak. Git buradan. Görmüyor musun? Oynuyorum.
Tamam tamam. Oldu tamam. Arkadaşlar Dimon bilgisayarında oynamama asla izin vermiyor. Ama şimdi ondan intikam alacağım. Hadi deneyelim. Şimdi oturuyor, onu kaldırıyoruz ve zıplatmaya başlayalım.
Oo, oo, bu da ne?
<laughs> Gördünüz mü arkadaşlar?
Arkadaşlar çok yorulmuş olmalıyım. Çünkü uzun zamandır bu oyunu oynuyorum ve uzanıp dinlenmeliyim. Neyim var ya benim, anlamıyorum. Ah, o yatağım. Ah.
Arkadaşlar sanırsam yatıyor. Hadi bakalım.
Ee.
Hmm, şu anda uzandı ve dinleniyor. Nasıl dinlendiğini göreceksiniz. Bakın arkadaşlar, duvara çarptım. Tüh tüh tüh. Bir kez daha duvara. Tüh. Şimdi yere yat. Şimdi ona göstereceğim. <laughs> Hadi gidelim.
Aa, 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 aa. Neyim var benim?
<laughs>
Aa, aa, benim neyim var arkadaşlar? Aa.
Arkadaşlar buradan hemen gidelim. Çünkü dışarı çıkıp benim ona ne yaptığımı fark edebilir. Bu benim işim.
Arkadaşlar şimdi kestirmek zamanı hiç değil galiba. Bir dondurma yiyip dinleneyim, biraz gücüm toplayayım arkadaşlar. Aman tanrım, ayağımı da çarptım, çok acıyor. Ah.
Arkadaşlar bir voodoo bebeği olduğunuzu hayal edin. Ve şu anda tabletinizi alıp G L Show'a abone olup zile basın. Sizi kontrol ediyorum. Hadi yapalım arkadaşlar. Böylece çılgın delice videolar çekmeye devam edebiliriz. Aman Allah'ım, Dimon'un merdivenlerden indiğini duyuyorum.
Ah.
<laughs>
Gidip biraz dondurma yiyeyim. Oha, ne oldu?
Bakın şimdi ona ne yapacağım. Ne? Ne oldu? Merdivenlerden nasıl düştün?
Sanırım ayağım kaydı ve düştüm. Ah!
Tamam canım, abartma, herkesin başına gelir. Kayıp iki takla atar ve düşersin Dimon.
İki takla attığımı nereden biliyorsun sen?
Ne demek nasıl biliyorum? Duydum ve hissettim. Hadi ayağa kalk Dimon. Ay.
Oh. Tamam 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 tamam, gidip bir şeyler yiyeceğim.
İyi misin? Git de ye bakalım. Şimdi göreceksin.
Ah, sonunda arkadaşlar biraz dondurma yiyeceğim. Oh be. Oh. Hmm. Hmm.
Arkadaşlar Dimon dondurma yerken ben de onu gıdıklayacağım.
<laughs> Bu ne?
Gıdı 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 gıdı.
<laughs> Bu da ne? <laughs> <laughs> Neler oluyor? Neden sebepsiz yere gıdıklanıyorum?
Hadi arkadaşlar, şimdi onun dondurma tutan elini yüzüne doğru kaldıracağım.
Oho, neler oluyor? Aman tanrım!
Şimdi yüzünün her yerine, çok güzel, her tarafa.
Neler oluyor? Aman tanrım! Ne oluyor? Bende bir sorun var. Stas, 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 garip bir şeyler oluyor. Kendimi kontrol edemiyorum.
Ne yapabilirim ki Dimon? <laughs>
Aa, Stas ne yapıyorsun? Delirdin mi sen?
Hadi ama Dimon, sadece şaka yapıyordum.
Bütün bunları sen yapıyordun.
Evet Dimon, ben yapıyordum. Sadece şaka.
Bunu nereden buldun ve neden böyle şaka yapıyorsun? Bu çok sert şaka.
Bilmiyorum Dimon, bir paket geldi ve içinde senin bebeğin vardı. Düşünebiliyor musun? Sadece senin.
Sadece benim mi?
Evet.
Bunu bir daha asla yapma. Sakla, bir kenara koy ve asla çıkarma.
Oho, tamam pekala Dimon, çok sıkıcısın. Hiç eğlenceli değilsin. Aman. Aman ne tuhaf bir adam. Aman tamam tamam, bebeğimin yanına koyacağım. Ne olabilir ki?
Kendi kuklasıyla mı? Sadece bir tane olduğunu söyledi. Ben bir tane olduğunu sanıyordum.
Oy bebeğim, yakında görüşürüz. Dimon için seni daha kullanacağım.
One hour later.
Arkadaşlar bir saat oldu ve bildiğiniz gibi Stas'ın kendi kuklası vardı. Gidip onu alacağım ve tahmin edin ne yapacağım? Doğru, intikamımı alacağım. Ve ben kültürlü bir adam olduğum için kim bana yanlış yaparsa bumerang gibi geri ona döner. Gidip Stas'ın kuklasını alalım hadi. Evet bakın. Bakın Stas Controller diye yazıyor. Bu onun kuklası. Onun silüetine bakın. Gidip ondan intikamımızı alalım. Ee, arkadaşlar bakın bu ne kadar korkutucu. Ha, gidip intikamımızı alalım. Arkadaşlar bu elimde Stas'ın kuklası. Bu elimde ise buz var. Kuklayı buzun üzerine koyacağım ve Stas donacak. Çünkü bu kukla sihirli. Bakın, bakın ne olacak.
Oy, benim neyim var böyle? Neden bu kadar üşüyorum? Neredeyse yaz geldi. Oy aman Allah'ım, gidip montumu giyeyim.
Arkadaşlar duyduğum gibi Stas donuyor. Bu şekilde bırakacağımı mı sandınız? Tabii ki de üzerine biraz daha buz koyacağım. O daha da donacak. Bakın.
Ay, ay, neden bu kadar üşüyorum? Gidip montumu giyeceğim. Uuu. Oh arkadaşlar, belki bu kapşonlu biraz yardım eder. Oy biraz daha sıcak. Oh ama hala çok soğuk.
Arkadaşlar o sıcak giysiler giydi ve artık donmayacağını düşünüyor. Ama bende daha fazla buz var. Onu sonsuza kadar donduracağım. Oh.
Ne oluyor? Hem mont hem atkı hem de başka bir şey giymem gerekiyor. Uuu.
<laughs> Arkadaşlar giyinmeye gitti. Bakın ne kadar buz var burada.
Aman tanrım. Uf, şimdi biraz daha iyiyim arkadaşlar.
Pekala, çok iyi oynadık. Şimdi gidip Stas'la dalga geçelim. Stas, neyin var senin? Niye mont giydin? Anlatsana kanka.
Dimon bilmiyorum, sanırım hastayım ve sürekli donuyorum. Her hastalandığımda olduğu gibi.
Tamam Stas, geçmiş olsun kardeşim. Ben gidiyorum.
Tamam kardeşim, görüşürüz. Seni seviyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Stas çok üşümüş. Bu elimde Stas'ın kuklası ve burada ise saç kurutma makinesi. Onu ısıtmak için arkadaşlar. Başlayalım yavaşçadan. <laughs>
Ay aman Allah'ım arkadaşlar, ısınmaya başlıyorum. Sanırsam ateşim yükseliyor. Oy daha da sıcak. Aa, oo, aa, oo, aa, oo, aa.
Arkadaşlar son seviyeye geçmek üzereyiz. Bakın muhtemelen yanacak. Bakın. <laughs>
Ay Allah Allah, çok ateşim var. Şimdiden terledim. Gidip yüzümü yıkayayım. Oy bu ne böyle, ne oluyor ya?
Ve şimdi arkadaşlar Stas ellerini çarpacak.
Gidip elimi yüzümü yıkamalıyım. Arkadaşlar ne oluyor? Kendimi kontrol edemiyorum. Her şeyi Dimon yapıyormuş gibi hissediyorum. Ay. Peki bu ne? Bu gerçekten garip. Belki Dimon kuklamın içine atıyordur. Şimdi anladım niye böyle hissettiğimi. Oo, şimdi gidip onu parçalayacağım.
<laughs>
Dimon, kuklamı nereye batırdın? Benimle dalga mı geçiyorsun?
Bak hemen sakinleş ve git buradan, anladın mı beni?
Ver şunu bana. Aa, aa, aa. Dimon dur, kes şunu.
Beğendin mi Stas? Seninle oynanması hoşuna gidiyor mu?
Hayır Dimon, bu çok kötüymüş. Katılıyorum, kabul ediyorum. İntikamını aldın. Ama yeter artık, kaldır şunu.
Tamam, kültürlü bir adam olduğum için kabul ediyorum.
Ben sana kötülük yaptım, sen bana kötülük yaptın ama bu kadar yeter.
Tamam tamam anlaştık Stas, sakinleş artık.
Harika, onu bana ver. Gidip yerine koyalım ve bir daha asla dokunmayalım.
Aynen, asla.
Harika, gidip yerine koyalım ve bir daha asla dokunmayalım. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Söz veriyorum.
Söz veriyorum.
Ve onları sonsuza dek burada bırakıyoruz. Harika, şimdi anlaştığımıza göre gidip televizyonda G L Show izleyelim.
Aynen, evet, terlemişsin. Fuu.
Bu senin suçun. Sen yaptın, biliyorum.
Aa evet evet hatırladım.
Ha, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Two hours later.
Oo, yürüyüş zamanı. Cool kıyafetimi giyeceğim. Böylece tüm kızlar ne kadar yakışıklı olduğumu görecek. Oo, ne görüyorum? İki oyuncak. Hadi biraz oynayalım.
Ee, bak bak.
Vay, bakın ne harika bir video yaptık.
Peki neden bana böyle bir şaka yaptın Stas?
Dimon, ben Stas Baba. Benden ne bekliyordun kardeşim?
Ah.
Oo, ne güzel kuklalar. Stas ve Dimon'un yüzlerinin olması da çok komik. Gerçekten çok komik. Neyse dövüşsünler. Hu, hu, hu.
Ne?
Oh, ne oldu?
A, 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 a,
He? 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 Ne yapıyorsun Stas? Kes şunu.
a, a, o, o.
Duramıyorum. Hadi. Aa!
Tamam tamam. Onlar için üzüldüm. Şimdi kucaklaşsınlar.
A, Dimon, neden bana sarılıyorsun?
Oo, Stas, Stas ne yapıyorsun? Uh, uh, sarılma bana.
Aman tanrım Dimon, kes şunu.
Uh, sarılmayı bırak, kes.
Kes şunu.
Bir öpücük. Harika.
Ne yapıyorsun Stas? Bırak beni Stas.
Oo Dimon, Dimon, Dimon.
Bırak beni.
Mua, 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 mua.
Aa, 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 ne yapıyorsun Stas?
Bu ben değilim Dimon. Ben yapmadım.
Stas, Odis bizimle alay geçiyor olmalı.
Odis'in kuklalarımızı bulup ve oynadığını mı düşünüyorsun?
Hadi çabuk gidip onları alalım.
Odis!
Oo.
Ve şimdi parkur yapacaklar. Hop, hop, hop.
Oh, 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 oh.
A, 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 a.
Hadi kes şunu artık. Oh, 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 oh.
Ha?
Kes şunu artık Odis.
Odis kes şunu.
Kuklaları bırak.
Kes şunu.
Kuklalar sihirli. Kes şunu.
Ne sihirli mi ve sizi böyle kontrol mü ediyorum?
A, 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 a,
Oh, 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 oh. Oh, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kes. Stop, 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 stop.
Sadece benimle
Oh.
a,
anlaşırsanız dururum.
Ne anlaşmasından bahsediyorsun?
a. Kes şunu.
Ha, bırak yeter, bırak.
Şunu yapmayı kes.
Ha, yani pazarlık yapmak istemiyorsunuz, tamam.
Ay, a, o, a.
Ya, ya yeter ha. Aa, yeter. Ne istiyorsan yapacağız.
Tamam, tamam.
Ne istiyorsan.
Ah, ah, oy.
Sadece dur.
Tamam duracağım ama önce aşağı inelim ve size anlatacağım.
Sen ne dersen Odis, sen ne dersen, sen nasıl istersen Odis.
Gidelim. Ah, ah.
Hadi aşağı inelim.
Hmm, bana paten, P S beş, on pizza ve bir sürü kebap almanızı istiyorum.
Tamam Odis, tüm istediğin bu mu?
<laughs> Hayır tabii ki, daha yeni başladım.
Hadi ama ne?
Ay.